Abi e, ben onda eve geldim.
Hı hı.
Galatasaray şampiyonluğuna gidecektim. Bir saat motoru buraya bıraktım. Abi e, geldiğimde arkadaşımı bırakacaktım. Motora bakmaya geldim. E, sonra bulunmasını bekliyoruz abi hala. Galatasaray'ın şampiyonluk olduğu ge- şampiyon olduğu gece e, kutlamaya gittik saat on birde. Bir de geri geldim kutlamalardan. Ondan sonra geldiğimde arkadaşımı eve bırakacaktım. Motorumu almaya geldim. Baktığımda yoktu. Hemen çevreye bakmaya geldim. Haber saldım abi. Baktık hani nerede, buralarda mı diye, çalındı mı diye. Sonra bir saat geçti, çalındığını öğrendik. Kamera kayıtlarına baktık. Şu an hala bulunmasını bekliyoruz abi.
De ne kadardı değeri?
yüz yetmiş bin T L şu an piyasa değeri. Öyle abi. İki ay olmuş daha. Borcu devam ediyor. Krediyle almıştık. Bulunmasını bekliyoruz abi yani.
Çok.